Yok.
Arc Raiders'tan herkese selamlar.
Adama çarp.
Bu bölümde full takımla çok hızlı bir raid atıyoruz. Bastion Ark robotuyla kapışıyoruz. Çıkış noktasında da düşman raiderlarla sert bir çatışmaya giriyoruz.
Yani beş on metre üstüne at.
Bakalım bu karmaşadan sağlam çıkabilecek miyiz?
Orada patlayıp ona. İki tane yetmez.
Hadi başlayalım.
Üç tane yeteceğini düşünüyorum.
Eğer beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
Şimdi önce stun grenade'le yakıp sonra Wolfpack'leri atıp ona kaçıyoruz.
Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler.
Hızlı girip hızlı çıkıyoruz. Koşun.
Hadi bakayım.
Let's go.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep, though my suppliers say that Ark is twice as vigilant after sunset.
Atlıyor mu oradan direkt aşağı?
Yaratık nerede? Göremiyorum.
Şurada.
Ha gördüm.
Down there.
Gel böyle. Buradan hemen sallayalım bombaları. Önce Wolfpack'leri atın.
Tamam.
Bir.
Bende Wolfpack yok. Yanıcı var. Sen üç deyince atarım.
Bir, iki, üç.
At.
Bizim o Wolfpack'ler başka şeylere gitti amına koy.
Yok yok.
Stun atıyorum. Alev at, alev at.
Tarıyor tarıyor tarıyor. Alev atacağım şimdi.
Alev at.
Attım ben. Boşa gitti mi? Yok.
Ben attım alevi galiba, tutturdum. Aynen. Böyle arka tarafı kolaşan ediyorum. Ben de mermi bitti. Tarıyor.
Ne dayandı be.
Al.
Öldü.
Bir burç yok et. Bunun burcunu sikerim onun burcunu. Ananı sikeyim. <laughs>
Aha.
Aldı hakikaten. Bu ne amına koyayım? Araştırdığım şeyin Archelo mu çıktı gerçekten?
Ee, gene.
Almadığınız şeyleri yere atın.
Abi şu an her şeyi alıyorum.
Yağmala yağmala.
Tamam.
Aha Bastion Cell.
Bitti. <laughs>
Açın.
Evet şey.
Core çıktı mı size hiç? Bana core lazım biliyorsunuz.
Ee,
Çıktı.
Koruyorum abi.
Korları alırım.
Koruyorum.
Koru.
Wasp koru falan öyle tarz öyle basit korlar var ya.
Ha.
Ben de girseydim amına koyayım.
Oğlum giren kapıyı kapasın ya. Bu nasıl bir açlık hız lan, bu nedir lan?
Uganda Muganda.
Aprigo bir çıktı.
Yapmadım bir şey. Arkadan çıkıyoruz, gelin.
Neredesin abi?
Üst kattayım, arkadan çıkacağız.
Geliyorum yanına. Haydi.
Burası arka değil ki lan. Dur bakayım.
Burası arka değil abi. Aslında bir rock
Ne lan, patlama şey efekti gördüm.
ben görmedim.
Yok görmedim.
Ben bir an yanlışlıkla fener yaktım.
Allah Allah.
Olabilir.
Olabilir mi?
Aslında bir de roketir kessek.
Ya çıkaramayacağız sonra.
Bunu da bir sonraki el yapalım.
Ne yapalım ne yapalım?
Gel lan, bir sonraki el yaparız. Bir sonraki elde hemen çıkalım, roketi keselim.
Tamam. Kesiyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Kes de Orçun toplasın.
Anasının amına düştü. <laughs>
O zaman salla.
Aldım tamam dur.
Ömer abi burada burada ne yılanlamıştık senle ya.
Bir yerde kapışıyorlar. He ya. Arda arda kaç el.
Orçun bak burada da bir şey var. Bir şey wasp düşmüş galiba. Bir kontrol ediyorum.
Tepende vas var evet.
Evet. Artık iki tane wasp cesedi var galiba burada. Bunda var mı?
Bu ne?
Ha bak bunda da var bir şeyler. Bak bak şurada.
Scavengeable parts. Here.
Ben Ömer abi yanına gidiyorum.
Öbürünü alamıyorum. Sensörlü var üstünde. Geldi.
Ne oluyor oğlum?
Yanan şeyler vardı da.
Şeye girmemiz lazım.
Ömer abi bak çok ileridesin. Bekle bizi be. Şu, aa yakında adam var.
Üf.
Yakında adam var. Aşağıda şurada.
Ama abi gelin eve. Gelin eve.
Açıktı şu anda, çakarım.
Açıkta.
Bak o zaman. Çak.
Çaktım.
Düştü.
Aldım onu.
Düştü.
Bomba atın oraya bir tane.
Bombam yok, bombam yok.
Ya Ferro çok güzel bir şey ya. Yok bende de yok kanka baba.
Basıyorsun da. Ne yapıyorsun? Dibine girdi.
Şurada bir yerde adam var. Göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Oraya niye girdin sen ya? Geri gel.
Şuradalar galiba. Robot geldi bize beyler. Çak.
Vurdum bir tane. Tamam o gitti. Ama adamları göremiyorum.
Bak eve gel.
Tamam geliyorum abi. Ya orada bir çalılık alan vardı, oraya pusmuştum. Ulan arkadan gelmesin ya.
Bomba kaldı mı bende ya?
Alacağız mı adamın lootunu?
Bende
Adamın lootuyla uğraşmayacağız. Arkadaşları var yok. Kalk, ka- ölmedi ki herif. Herif ölmedi yani.
bende bomba yok.
Kaldırdılar onu. Bir tane attım da.
Şu karşı eve geçsek çok güzel olur aslında, biliyor musun?
Nereye?
Şu karşı eve.
Neden? Buradan ne fark var?
Daha iyi görmez miyiz o yolu? Adamın düştüğü nokta atış yeri de bilmiyorum ben tam.
Adamın düştüğü yer şurasıydı tam. Şurası.
A
Oradan şuraya yürüdü. Yanında biri gitti.
abiler bence burada fazla durmayalım. Farklı bir yöne doğru ilerleyelim.
O zaman ben indim. Bakalım pusu var mı burada? Çok sakin. Çok sakin. Köşe temiz. Üst köşe temiz. Alt köşeye bakın. Alt köşeye bakın. Sol alt köşe temiz gözüküyor.
Temiz gibi duruyor.
Temiz gözüküyor.
Çağıralım gidelim mi bekleyelim mi?
Çağırıp gidelim abi. Bas.
Rocketeer mı adamlar mı?
Roket ya, bas gidelim. Basıyorum.
Bas bas.
Oğlum on dakika var. İki takım öldürürüz burada ha. Bas hadi bas.
Bas bas. Bas bas.
Herkes bir köşe seçsin. Sağlı solu dağılın.
Ben
Ben bu köşeyi aldım.
Tamam sen yukarıda dur aynen.
e, tamam ben yukarıdayım.
Orçun bandajın varsa bas. Ya hep ya hiç şu an.
Birileri koşuyor. Adamlar geldi. Adamlar geldi. Beni görmüş olabilirler.
Atla aşağıya.
Atladım aşağıya.
Git köşede shieldlanıyor musun? Ne yapıyorsun? Şuradan bombalıyor. Yığdım.
Göstermeyin.
Birini yığdım, bir de beni yığdı.
Birisine vurdum bayağı. Birisi düştü.
Atladı atladı atladı.
Burada burada. Azıcık vurdum ona. Benim tarafımda. Hadi onu al be. Gözünü seveyim be.
Aldım.
Adamsın.
Aldım.
Seri kaldır Pokemon'u. Şeye bastırma. Trene bastırma. Öldür onları. Konsola gidiyor şu.
Tamam dur.
Tamam ben ona gideceğim.
Pokemon'da çok az kaldı.
Birinde sen al Barış. Finish'te finish'te finish o.
Tamam ben bir tanesini finishliyorum.
Tamam birini de ben aldım.
Konsoldakilerden birisini. Tamam öldü.
Şunu da şu dışarıdakini de finish. Beni al. Beni al.
Alıyorum.
Sen beni al.
Biriniz beni alın, dışarıdakini finishle.
Ben, ben alıyorum, sen finishle Orçun.
Dışarıdakini lootlayın önce. Bir dakikamız var.
Abi çok çok iyi ya. Çok çok iyi. Hızlı loot atın. Hızlı loot atın.
Güzel oldu. Tatlı oldu.
Çok iyi aşçı oldu be.
Çok tertemiz oldu.
Bir yandan da cam basın lootlarken. Dışarıdaki adam tamam alacaksanız. Bakın.
Abi yere atmayın la eşyaları.
Onlar benim dandiklerim.
Atmadım yere. Atmadım atmadım. Hiç atmadım.
Olabilir. Kendi gitti. Süre dolu çünkü.
Oh güzeldi ya.
Tamam sıkıntı yok.
<laughs> Güzeldi.
<laughs>
<laughs> Güzeldi.
Ömer'in de gönlü oldu. Benim de gönlüm oldu. Herkesin gönlü. <laughs> Sincap'ın da gönlü oldu.
Oğlum benim gönlüm iki kere oldu.
<laughs>
Hem Bastion şeyi aldım.
Bayağı bir güzeldi abiler. Bayağı bir güzeldi.
Loot aldık. Hem adamları da aldık.
Op Spray diye bir silah çıkardım ben oradan. Sniper rifle'mış bu. Op Spray.
Ey ya. Abi değil mi?
Ya. Op Spray Anvil var.
Şöyle upgrade'imi yapayım ya artık.